Gelsin.
Şöyle heyet var. Buyurun böyle gelin.
Buyurun lütfen. Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hayırlı bayramlar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Tabii buyursunlar.
Buraya alayım. Bir saniye.
Çekildi mi? Tamam mı?
Neredeyiz?
Ha. Peki, tamam. Teşekkür ediyoruz. Başkanım nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
Bizler deyiz.
Hayırlı bayramlar diliyoruz öncelikle.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Çok teşekkürler sizlere de.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Ee, ben çok hızlı heyetimizi tanıtayım.
Lütfen buyursunlar.
Ee, Cemile Turhalı Bassak bizim e, Genel Başkan Yardımcımız, e, aynı zamanda Dil ve Kültür Komisyonu eş sözcümüz, aynı zamanda Fatma Koçyiğit Öner Parti Meclisi'nden e, arkadaşımız ve kadın e, yapısından da arkadaşımız.
Evet. Evet, hoş geldiniz.
E, hoş bulduk, teşekkür ediyoruz.
Hoş sefa geldiniz.
Hayırlı bayramlar diliyoruz biz sizlere.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Ben de heyetimi takdim edeyim. Ben Bülent Osman Osmanaoğlu, partimizin genel sekreteriyim. Ferhat Bey, Teşkilat Başkan Yardımcımız, M K Y K üyemiz. Tolga Bey, Gençlik Kolları Halkla İlişkiler Başkanımız. Nilgün Hanım, Kadın Kolları Genel Sekreterimiz. Aynur Hanım, Kadın Kolları Ekonomik İşler Başkanımız.
Hoş geldiniz.
Evet, tekrar hoş geldiniz.
Çok memnun oldum.
Hoş bulduk. Çok memnun olduk.
Heyetim adına da
Çok teşekkür ederiz. Ben kendimi <laughs> tanıtmadım. Zülküf Uçar.
buyurun. Estağfurullah.
Van Milletvekiliyim ben de.
Evet, evet.
E, bu dönem yirmi sekizinci dönem. E, ben de avukatım. Cemile Hanım da avukat arkadaşımız.
Hmm, çok güzel. Evet, evet, evet.
E, hoş bulduk öncelikle. Tabii e, değerli başkanım, siz siyasetin uzun yıllardır içindesiniz. E, iki bin doksan dörtten beri aktif bir şekilde e, mücadelenin sürecinin içindesiniz.
Estağfurullah. Evet.
E, uzun bir süre e, yerel yönetimlerde de epey bir emek harcadınız belediye başkanı olarak.
Doğru.
Dolayısıyla siyasetin, e, uzun süreli e, siyasetin e, her durumuna şahit olan, bunun içerisinde yer alan e, bir yerden e, yaklaşıyorsunuz.
Doğru.
Onu biliyoruz. E, bu noktada e, bu bayram sürecinde de e, bizler e, istiyoruz ki bu bayram e, hakikaten artık bir barışın, demokrasinin, adaletin, kucaklaşmanın bayramı olsun istiyoruz. Dolayısıyla e, bu mücadeleyi bizler yıllardır yürütüyoruz ama e, gelinen süreç itibariyle özellikle yirmi yedi Şubat'ta çıkan, e, ortaya çıkan irade sonrasında demokratik toplum inşasının sürecinde hakikaten toplumun e, güçlü bir sahiplenmesiyle e, E, karşı karşıya kaldığımız ve sahiplenmemiz gereken bir süreçteyiz.
Evet.
E, bu noktada toplumun bunu sahiplendiğini, güçlü bir şekilde sahiplendiğini e, elbette görüyoruz. Elbette buna karşı çıkan e, bir yaklaşım da var ama e, mesele bütün ülkedeki halkların, e, bütün toplumun kardeşlik zemini, bin yıllık kardeşlik zeminini güçlendirecek bir mesele ve e, alver dediğimiz bir sürecin çok daha ötesinde bütün halkların birlikte yaşayabileceği bir mesele olduğu için bu noktada biz bu süreci en güçlü bir şekilde sahiplenmeyi öncelikli bir meselemiz, bir programımız haline getirdik. Çabamız da bu yönde. E, bunun çalışmasını yürütüyoruz. E, tabii e, Sayın Bahçeli ile mecliste yaptığı açıklama sonrasında Sayın Öcalan'ın yapmış olduğu e, demokratik toplum e, çağrısı ile birlikte e, bu e, topraklara yeniden birlikte e, kucaklaşmanın, kardeşlik zemini güçlendirmenin e, oluşturabileceği e, güzel bir geleceği hep birlikte tahayyül ediyoruz. Bu noktada e, elbette toplumun e, sahiplenmesiyle birlikte biz e, sizlerin de e, sahiplenmesine şahitlik ediyoruz. Bu noktada DEM Parti olarak e, bu sahiplenmeye de teşekkür ediyoruz. Tabii e, değerli hocamız e, rahmetli Erbakan Hoca'nın da geçmişten günümüze Kürt sorunun çözümü noktasındaki ortaya koyduğu inisiyatifi de hepimiz e, biliyoruz. Ve bu o mirasa e, şu anki e, e, Genel Başkan değerli e, Erbakan, Fatih Erbakan'la sahip çıkması, sizlerin sahip çıkması çok çok önemlidir. E, gelinen noktada artık bizim bir sonraki aşamaya taşımamız ve bu sahiplenmeyle birlikte bunu toplumun tamamının e, dahil olabileceği bir e, düzene çekebilmemiz için e, ilk aşamada da gerçekten meclisteki e, komisyon e, kurulması noktasında gelişen iradeye de yine güçlü bir iradeyle sahip çıkmak gerekiyor. Bu noktada bizler sizlerin de e, buna destek e, vereceğinizi, e, verdiğinizi de biliyoruz. E, bu komisyon gerçekten e, demokrasi adına, barış adına, hukuk adına e, önemli bir işlevi olacak. E, bizim öncelikli meselemiz e, bu komisyona da güç verilmesi gerekiyor, destek verilmesi gerekiyor. E, orayı bu komisyonla birlikte bu süreci toplumsallaştırma adına e, güçlü bir eğilimin ortaya çıkabileceği ve e, tabii yine öbür tarafta hukuki altyapı zemini de oluşturabilmek için gerektiği için söylüyoruz. E, bu yüzden biz e, hem Yeniden Refah'ın e, geçmişten günümüze ortaya koyduğu e, ve özellikle Türk-Kürt kardeşliğini temini için, e, güçlendirilmesi için e, Geçmişten günümüze ortaya koyduğu yaklaşımı, yaklaşıma teşekkür ediyoruz. Ve yeni dönemde de daha güçlü bir sahiplenmeyle bu kardeşliği, bin yıllık kardeşliği bütün halklara yeni bir bayram olarak sunabiliriz topluma diye düşünüyoruz. Tekrardan misafirperverliğiniz için teşekkür ediyor. Bir kez de partimiz adına bayramınızı kutluyoruz bizler de.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Ben de o duygularla e, zat-ı halinizin şahsında tüm parti mensuplarınızın bayramını kutluyorum. Hepimize, topraklarımızda yaşayan, toprağımızın dışında bayramı bayram bilen İslam aleminin de bayramını kutluyorum. Ben tabii e, bahsettiğiniz gibi, ifade buyurduğunuz gibi e, yerel yöneticilikte yaptım. Ben Ağrılıyım kendim.
Evet, Tutak Belediye Başkanımız.
Orada tabii e, iki bin dokuzda da ben Ağrı'daydım. iki bin dokuzda iyi hatırlarsınız bir devletimiz yine bir refleks göstermişti. Habur'da e, bir e, kapı aralanmıştı. E, iki bin dokuzda olmadı tabii. iki bin on üçte ben belediye başkanıydım o zaman. Bir açılım süreci başlatıldı. Bir akil adamı grupları vesaire. Ee, ama maalesef o da olmadı. Ve büyük kayıplarla neticelendi. Hatta ben keşke hiç o adım atılmasaydı diyenlerden biriyim. Çünkü canlar yandı. Ocaklara düşen canı biz unutuyoruz tabii. Yani ateş düştüğü yeri yakıyor malumunuz. Gelinen noktada iki bin yirmi beşte başlayan bu süreci de, e, yine çok hazır, hazırlıksız buluyorum ben. Şöyle ki e, çok hızlı davranıyoruz. Bir altyapı oluşturmadan, bir argesi olmadan, bir sosyolojik, psikolojik anlamda e, altyapı ortaya koymadan bir çalışma görüyorum yine. Ki ifade buyurduğunuz bu komisyon, Devlet Bey'in bahsettiği komisyon, bu meseleler konuşulduğunda devletin mutlaka mecliste olan partiler olsun, dışarıdaki partilerden bu komisyonu oluşturmalıydı. Bu komisyonun tabii sayısının da böyle yüzler müzler olmamalı. Çünkü ne kadar kalabalık o kadar istişare, ne kadar istişare o kadar tartışma. Neticeyi geç, süreci geç getirebilecek e, durumlara e, götürebilir. Tabii biz arzu ediyoruz. Yeniden Refah Partisi olarak e, terörsüz Türkiye sürecini destekliyoruz. Bunu kimler tarafından yapılırsa biz e, yanlarında olacağımızı e, Genel Başkanımız Sayın Doktor Fatih Erbakan bunu ifade etti çok açık net bir şekilde. Ancak tabii biz millet olarak bugüne kadar bölünmedik. Hep bölünmüş gibi yapıldı. Aslında ne tam bir araya gelmeyi özellikle e, arzu ettik. Millet olarak derken kısım olarak söyleyebilirim. E, ne de tamamıyla ayrıştırıldık.
Bu bizim nezdimizde e, dış mihrakların bizler arasında ülkemiz topraklarında ortaya koymuş olduğu politika olarak görüyoruz. Bizim milletler olarak Türkiye'de belki iyi hesaplanırsa ellinin üzerinde etnik e, grubun yaşadığını bilmekteyiz. Ben Ağrılı bir Türk'üm. Efendim Diyarbakırlı bir Kürt, Şırnaklı bir işte geçmişimize baktığımız zaman zaten bu topraklara dışarıdan gelmişiz, toprağımızı yurt etmişiz. Bizim bu topraklarda en zorunu yapıyoruz, kavgayı. En zoru kavga etmektir. En kolayı bir arada yaşamaktır. Biz bunu maalesef bugüne kadar ama bırakmıyorlar. Ben mesela bir Ağrılı olarak ben orada ticaret yapan bir asırın üzerindeki bir Ağrılıyım. Bizim böyle bir kavgamız falan olmaz. Bilemiyorum sizin şehriniz neresi? Van milletvekili olarak Vanlısınız. Bizim böyle bir kaybı Van'da da yani biz Van'a çok gelen giden insanlarız. Yani biz bu meselenin adını biraz e, ben hep oralı olan biri olarak biz okullarımızda kavga ettik. Asker geldi ikimize de jop vurdu. Biz okullarımızda disiplin suçu işledik. Hep birlikte okuldan atıldık. Yani bizim orada siz bu etnik gruba mensup olduğunuz için ben size bunu yaparım anlayışı, orada Demirel'in bir sözünü söylemek istiyorum. Diyor ki biz Kürtlere kötü davrandık, Türklere iyi mi davrandık? Evet, devletimizin maalesef Doğu Güneydoğu'da, İç Anadolu'da da öyle yani. Bakmayın biz buraları böyle bir görmemezlikten geliyoruz. Doğu Güneydoğu'da uyguladığı daha bilmem ne zamana kadar işte İstanbul'da bir memuru Ağrı'ya sürgün etmek, Şırnak'a sürgün etmek ve bize o psikolojiyi yerleştirmek aslında psikolojik bir savaştı. Biz bunları zaman zaman kazanıyorduk ama çoğu zaman kaybediyorduk. Bugün gelinen süreçte milletimizin bilinçlenmesi, gerçekten bizim gibi partilerin bunu izah etmesi, İslam Birliği'nin, Müslüman kardeşliğinin bölgede test edilmesi. Yani bizim Diyarbakır'da biz belediye başkanlığı yaptık. Yani birçok ilimizde orada belediye başkanlığı yaptık. Milletvekillerimiz oldu. Yani biz oraları, e, şunu söyleyeyim biraz da espri olsun. Sadece öyle deme bırakacak bir parti değiliz yani. Biz orada varız yani. Çünkü orada milli görüş ruhunu, kardeşliği, birliği, beraberliği, bir arada yaşamı çok haz eden, çok isteyen insanlarımız var orada. Çok kadim aşiretlerimiz var orada. Yani bunları, bunların düşünceleri, bunların bugüne kadar ortaya koymuş olduğu kültürleri, değerleri hiç kimse hiçe sayamaz. Herkes saysa ben karşısında dururum. Ben oralı bir insanım çünkü.
Dolayısıyla bizim için birlik beraberlik önemlidir. Orada sorunun bölgesel anlamda olduğunu, çok şükür şu an mesela ülkemize baktığımız zaman, işte ben Ankara'da yaşıyorum bir Ağrılı olarak. Ağrılı iş adamlarımız var. Hiçbiri birimiz diğerimize sormayız. Ya sen e, hangisisin? İşte Türk müsün, Kürt müsün? Gerek duymayız yani. Biz netice olarak milletimizde bu topraklarda hemşericilik ruhu çok ön plandadır. İşte Vanlı, Vanlı'yı görürüm, ben hemşerim derim yani. Vanlı beni görür, Ağrılı hemşerim der. Biz bu topraklarda gerçek manada artık terörün hakim olduğu değil, terörün dizayn ettiği değil, terörün sözü değil artık hani diyor ya söz milleti, oradaki değerlerimizin üst tutularak, oradaki örfümüzün, geleneğimizin üst tutularak bir yaşamı oradaki insanın dün hak ettiği gibi bugün, bugün hak ettiği gibi yarın da hak ediyor. Bunu adını ne koyarsak koyalım mutlaka o aziz millete sunmalıyız. Yani sadece biz televizyonlarda bize direkt sorular da soruluyor Sayın Vekilim. Biz bu, şunu diyoruz. <clears throat> Yani DEM'le alakalı sorulduğunda ben diyorum ki DEM'den çok oradaki e, Kürt kesimi AK Parti'ye oy veriyor diyorum. Yani siz bir oy e, deposuymuş gibi orayı zaten haksızlıktır da oradaki insanın seçme seçilme hakkına hiç kimse hükmedemez. Yani sonuç olarak ben Tutak'ta iki dönem belediye başkanlığı yaptım. Üçüncü de şey olsaydı on yıl dedik yeter. Üçüncü de bana Türk oy verdiği kadar Kürt de oy veriyordu. Ben hiçbir mahallede, bu mahallede Sayın Vekilimin mahallesi, Sayın Vekilim bu e, ırka mensup, daha iyi hizmet edeyim onu asla. Asla. Zaten bizim tek sorunumuz içimize sokulan nifak budur. O diğeri ötekisi. Bunun adını koymuş. Bu Laz, o Kürt, bu Karapapak, diğeri Terekeme. Ya ülkemiz güzel. Gerçekten seviyoruz. Vatanımız güzel. Bu vatanda birlik beraberce yaşamak, bu vatanı gerçekten hak ettiği yere taşımak en çok bizlerin görevi. Çünkü biz oranın insanlarıyız. Biz burada oraları bazen çıkıyor. Ben gazeteden bakıyorum, televizyondan seyrediyorum. Ya Ağrı'ya gitmemiş Ağrı'yı anlatıyor ya. Dur kardeşim dur. Van'a gitmemiş Van'ı anlatıyor. Dur ya. Beni çağır Allah vekil ben anlatayım ya. Ağrı'da benim yaşadığım sorunları ben anlatayım ya. Kış şartlarını ben anlatayım. Ben belediye başkanıydım. Türkiye Belediyeler Birliği'ne geldim. Ee, konuşma istedik. Dedim ki siz dedim benim Ağrım'da, Van'ı da kattım yani ayırmıyorum Erzurum'u da. Bize dedim akaryakıt vereceksiniz. E o nereden çıktı? O nereden çıktı? Ben yedi ay kışın altındayım çünkü.
Biz bunları yapıyoruz. Yani bölgemizdeki sorunlarımızı iyi taşırsak biz bu meseleleri çözeriz. Bizim sorunumuz orada işte bir feodalizm diyorduk. Bu, bugün işte bu feodalizm e, aşiretlerimizin yapısına çok hürmet etmeliyiz orada. Çok kadim aşiretlerimiz var. Aşiret derken vuran kıran anlamında demiyorum. Bu komün yaşamın, e, o kültürün, o toprakların bize verdiği şeylerdir. Dolayısıyla biz Yeniden Refah Partisi olarak terörsüz Türkiye konusunda atılabilecek tüm adımları destekliyoruz.
Ancak süreç biraz şeffaf da olması gerekiyor.
Ancak ancak birliğimize, beraberliğimize ziyan getirmeyecek her hareketi de biz destekliyoruz. Bayramda bu kadar konuşulur.
Evet.
Televizyonda olsak başka konuşurduk.
Çok kısa bir ekleme yapayım izninizle.
Lütfen.
Sürecin şeffaflığı noktasında. Ee, bizim açımızdan hakikaten e, DEM Parti olarak biz bu süreci çok şeffaf götürmeye çalışıyoruz. Ee, görüşmelerden sonra, çağrının yapılmasından sonra e, bizim İmralı heyetinde olan arkadaşlarımız ki Sırrı Süreyya Allah rahmet eylesin başkanımızla birlikte Pervin Buldan başkanımız e, bütün partilere ziyaretlerde bulundular. Sanırım sizinle de ziyaretleri oldu. Sürece dair ayrıntılı bir bilgilendirme ve Sayın Öcalan'ın mektubunu da iletme noktasında sürecin aslında amacının ne olduğunu, o perspektifi ortaya koyan bir yaklaşımla paylaşıldı. Bu noktada zaman zaman eş genel başkanlarımız ya da heyet üyesi arkadaşlarımız, Pervin Başkan ya da heyette sonradan dahil olan arkadaşlarımla kamuoyuna açıklamaları var.
Evet.
Ee, biz elimizden geldiğince DEM Parti olarak bu süreci gerçekten şeffaf bir şekilde götürmeye e, çalışıyoruz.
İktidar kanadında bu anlamda bir şeffaflık olmadığı noktasında.
Evet, biz zaten hep söylüyoruz. E, iktidar noktasında e, daha cesur, daha şeffaf e, bir sürecin yürütülmesi ve daha cesur adımların atılması da gerekiyor. E, komisyonun işleyiş tarzı elbette konuşulur, tartışılır, tartışılması da gerekir. Çünkü o mecliste oluşturulacak olan komisyon bugün o sürece sahip çıkan halkların büyük çoğunluğunun temsiliyetidir.
Tabii, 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 tabii. Bu iş ciddi, bu iş ciddi, ciddi iş yani. Bu öyle e, magazine dayalı falan değil.
Kesinlikle. Halkın, toplumun meclise yansımasıdır.
Evet, tabii.
Dolayısıyla meclise yansıyan iradenin temsiliyet boyutuyla da demokratik, çoğulcu, eşitlikçi bir yaklaşımla, adil bir yaklaşımla ortaya konulması ve gerçekten sözde değil, özde bir yaklaşımla bir tavır ortaya koyarak bu süreci sona er, sonuçlandırması gerekiyor.
Tabii, tabii. Eyvallah, tabii. Şimdi Sayın Vekilim bunu, evet.
Bu komisyonun hani son cümlemi söylüyorum.
Hı, buyurun lütfen. Hı hı.
Gerçekten hani e, geçmişten günümüze yaşananlar, e, yani meselemiz sadece kırk yıllık bir mesele değil. Bin yıllık bir Türk-Kürt kardeşliğinden bahsediyoruz ama mesele kurulduğundan itibaren bu ülkede e, Halkların e, yaşadığı sıkıntıları çözebilecek, gerçekçi anlamda bir birlikte yaşamı ortaya koyabilecek bir yaklaşım. Onun yolu da işte ortak yaşam, tam da sizin söylediğiniz gibi ortak yaşamı, birlikte yaşamı güçlendirebilecek bir yaklaşım.
Değerlerimiz, kültürümüz, yani ya buna biz buna biz çok müsaitiz.
Onun da yolu işte birlikte bir sözleşme yapmak, birlikte kurallar belirlemek.
Yani biz e, gelenekçi bir toplumuz. Yani bizim halen dedemizden gördüğümüzü yapan insanlarız biz. Yani örf anlamında. Dolayısıyla bunlar bizim kolayımız esasen. Ama bu noktada şunu söylemek istiyorum. E, bugüne kadar bilgilendirmeyi, DEM Parti heyetlerinin bilgilendirmesi tabii kıymetli. Bunu devletimizin İçişleri Bakanı, Dışişleri Bakanı ve istihbarattan sorumlu başkanının partileri bilgilendirmesi gerekiyordu. Bu çünkü devlet nezdinde gelişen, devletin kontrolünde e, gerçekleşecek bir durum. Bunu göremedik. İnşallah bundan sonraki süreçte bunlar da e, devreye girer. Bence kıymetli, yapılmalı. Bunu bir pazarlık usulü değil, oradaki o toprakların bize verdiği görev ve sorumluluk içerisinde yaparsak biz bu işi çözeriz. Allah'ın izniyle.
Birlikte yaşamı, birlikte yaşamı modellendirme mesela o.
Tabii. Yaşarız inşallah. Yaşar. Niye yaşamayalım? Bugüne kadar ben kalkmışım. Evet kalkıyoruz. altmış yaşındayım. Benim hiç hiçbir yani şimdi hiçbir Kürt'le kavgam olmamış ya. Benim hepsi dostum, kardeşim, arkadaşım, akrabam. Öyle şey mi olur? Yani inanın biz istesek de olmaz, siz isteseniz de olmaz. Biz birlikte yaşamayı arzu eden, yürekten hisseden milletleriz. Bu toprak bize onu öğretti ya. Evet.
Başkan, en nihayetinde bu süreç bize o Türk-Kürt kardeşliğini e, sağlayacak, o bin yıllık kardeşliği sağlayacak, hakikaten sorunlarımıza da yaşanan, geçmişte yaşanan sorunlarla da yüzleşebilecek bir perspektif ortaya koyacak.
Biz kardeşiz. Sayın Vekilim, sorunları çözelim. Biz kardeşiz. Biz düşman değiliz. Bakın ben size şunu söyleyeyim.
Biz inanıyoruz, birlikte başaracağız inşallah.
kırk, kırk yıllık, kırk yıllık bu mücadelede eğer Türklerin ve Kürtlerin kavgası olsaydı şu ülkemizde iki üç milyon insan ölürdü. Türkler bu ülkede, Türkler dedi ki devlette bir mesele, bölgesel bir mesele. Yoksa bunu Türkiye Kürt'e götürseydik Allah korusun. Yani hiçbirimiz işin içinden çıkamazdık. Dolayısıyla biz bu yolda katacağımızı katarız.
Bülent Hocam şöyle söyleyeyim ben.
Allah'ın izniyle. Buyurun.
Yani kavgalar ev içinde de olur.
Olur tabii.
Mesele kavgayı nasıl çözdüğünüzdür, nasıl yaklaştığınızdır.
Tabii. Çözüm. Odak o.
Birbirinizi kardeş olarak görürseniz, anne baba olarak görürseniz elbette ki sorunlara yaklaşımınız daha kolay olur.
Gayet tabii.
Çözmek de daha kolay olur.
Gayet tabii.
Yani sizin de ifade ettiğiniz şey elbette ki önemli. Yani bizim bu topraklarda kardeşlik tohumu yeterince var.
Var var biz evet ya.
Mesele biz bunları yeşermesine izin vermiyoruz.
Tabii. Gayet tabii.
Bunları yeşertmek, bunların fide olması, ağaç olması, meyve olması, bu bir toplumu beslemesi gerekir.
Tabii. Biçelim onları ya. Sürekli alalım hasatımızı. Eyvallah.
Biz kendi zenginliğimizin farkında değiliz.
Tabii tabii. Kesinlikle.
Yani bu zenginliği
Zenginliğimizi gölgeliyorlar efendim. Yani biz bize kalsak var ya. Ya biz biziz zaten ya. Kalmaya da gerek yok. Biz biziz. Ama ne oluyor? Bir tarafımız dışarıdan geliyor, bir tarafımız o taraftan.
Kaburgalar arasına giren şeytan gibi böyle bizi e, çeviriyorlar maalesef.
Bakın en fazla bedel ödeyen partilerden birisiniz. Yani Saadet olarak.
Tabii, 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 kesinlikle.
Yani yirmi sekiz Şubat bakın e, süreci e, ciddi bir mağduriyet yarattı bu toplumda.
Tabii. Gayet tabii, gayet.
Ve yirmi sekiz Şubat'ın yirmi sekiz Şubat'ın e, yani biz de biliyoruz ki saldırılarından bir tanesi, asıl nedenlerinden bir tanesi merhum e, Necmettin Erbakan'ın Kürt sorunun demokratik çözümü noktasında koyduğu perspektifti.
Bize yapılmış bir şeydi o zaten.
Yani bu çok önemli, bizim için çok kıymetliydi.
Biz Müslüman kardeşliği diyorduk. Onlar ve vesayet ya, gerek yok diyordu.
Evet. Yani bu mirasa sahip çıkmak önemli.
Biz halen diyoruz.
Evet, bu mirasa sahip çıkmak önemli.
Müslüman, Müslümanın kardeşidir.
Erbakan hocamız aslında bir,
Evet.
Başkanım, heyet sizler.
bir bölgesel sorundan bahsetti.
Tamam.
Bir Kürt sorunundan
Evet, evet.
İki tarafta dolu olunca böyle oluyor.
Evet.
Efendim biz Kanal İstanbul'u istemiyoruz.
Biraz yarım kaldı tabii.
Onunla ilgili bir çalışmamız Ar Ge, Profesör Doktor Doğan Aydal Hoca'nın bir de rahmetli Erbakan Hocamızın davamız kitabı heyetimiz adına size takdim ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Evet, çok sağ olun.
Sayın Hocam teşekkür ederiz.
Sayın Vekilim, hoş sefa geldiniz.
Sayın Başkan.
Şerefler verdiniz.
Bir şekerimizi de alalım.
Buyurun, toplu bir fotoğraf da alacağız. Buyursunlar efendim. Buyursunlar.